Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Ali, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün on dört bin kupayı oldum. Sizlerle beraber on, e, on beş K'ya yolculuk isimli bir tane video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza bence başlayalım. Bence de başlayalım. Arkadaşlar siz, e, ben ilk Brawl Stars videosu attığımda sadece Shelly Max'tı veya Barley'de Max'tı. Şimdi Leon'u git reddedelim. Ee, oyun e, Leon'u da dokuz yaptım arkadaşlar. Ama şu anlık pa-, e, benim param bin dört yüz altmış iki T L olduğu için, yani T L olduğu için, e, yıldız gücünü e, dükkandan satın alamıyorum çünkü iki bin T L istiyor. Ama eğer bugün, e, videoda beş yüz, e, kupa yaparsam bin T L'yi alıp videoya, e, on, on seviye yaparım İnşallah. Hmm. Eskiden, e, ilk video çektiğimde otuz karakterim vardı, otuz iki karakter oldu. E, Lou, Lou çıktı, Mortis çıktı ve Surge çıktı. Müziği açmayacağım çünkü sesim çok altta kalıyor. O zaman ses efektlerini açalım. Tek hesaplaşma. Bence birinci olurum. Evet. Bunun için kendime güveniyorum. Let's pony. Gel buraya Barley. Ya. Barley'i alt ettik. Surge level iki. Arkadaşlar bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya üç like atmanız yeterli. Orada Stuart kardeşimiz varmış. Hadi hadi Allah. Hacker'mış, isme bak. Seviye üç. Uf. Gel gel buraya. Nerede bu hacker kardeşimiz? Kardeş burada mısın? Kardeş. Al bunu, bu bir, bu iki. Ah. Bu da üç.
Videoya iyi başladık. Suç bende seviye yedi seviye ama aksesuarı yok. Of, el şak şakçı Edgar. Ben şunu alayım. O, o kutuyla işin bitsin. Ama bana gelme. Ya, yürüyüş hızım niye yavaş? Kaç kaç. Hayır, hayır. Allah Allah. Elim çarptı. Oyundan attı. Sörtsen'le bir el attık ve yen kazandık ve yenildik. Hmm. Haritaya bakalım. Hmm. mister P de güzel gider. Bir de bir kere Barley'i deneyelim. Ha, keşke hayalet modu gelse. Siz öyle düşünüyor musunuz? Şunu şöyle böyle. Al bunu da. Kardeşim al sen bunu. Bunu da al. Bunu da al. Ah. It is Max Crow. Kakak. Keşke Crow'umuz olsa. Allah öl. Şimdi benim öldürmem lazım. Of. Bir, bir seviye Crow. Ben sadece B'nin bir canı kaldığını zannediyorum ama Crow'inki de oldu. Bak ya kıstırdılar. Al sen bunu, bir dakika al bunu. Burada ölsen. Crow kardeş sen de. Hadi öl öl öl. Has. Ama dördüncülük de güzel. T R Ömer. Brawl Pass'li. on dakikalığına boyunca sessiz al. Evet. Hmm.
Arkadaşlar eğer abone sayımız on olursa I D'mi göstereceğim ve kulübümü göstereceğim. Zaten I D'mi verdiğimde kulübüm de gözükecek. Oradan kulübüm zaten gözükecek, evet. Colt gel gel. Gel gel. Haşat edeceğim seni, gel. Kaşmer. Al sen bunu. Al onu. Al onu. Hı. Bak. dört kupa alacağız. Üf. Yok yok elli elli ulti, elli yük alsaydım. Ah. Ah. Ah, öldürdüler. Ne kadar enayi bir Barley oyuncuyum ya. Aa, yirmi bir olacak, az kaldı. Bence yirmi bir yapalım. <coughs> Ah, yine Leon. Arkadaşlar ya ben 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 bu öldürdüm mü? Hayır. Ne oldu ya? Bu neydi ya? Cidden ya, o neydi?
You are so bad. Oh my god.
Geldiler, öldürdüler. Gittiler. Onlar beni Leon'la öldürdüyse ben de onları Leon'la öldürürüm. Keşke Leon'umun kostümü olaydı. Kurt adam Leon bir kere otuz dokuz taşa düştü. Taşım olmadığı için alamadım. Enem Spike. Al bunu, al al al. Hangimiz kopyayız bil bakalım. Hı. Hayır. Ay ben bu efsane. Ay ben bu efsanevilerin.
Bak. Patlamadı ki. Patlamadı ki. Bir ultili Shelly, bir ultisiz Leon, bir ultili Shelly'e yaklaşırsa ne olur? Veya kışkırtarsa. Test edelim, görelim. Hmm. Çalıda pusan bir öküz Leon var. on dakika. Gel. Ah, ben de buradan geleyim. Hı. Bak. Hadi siz orada birbirinizi yiyin. Ben de buradan gaza getireyim. Colt dayı neredesin? Ah, bir de öfke aldı, tam oldu. Hangimiz öfkeyi... Bir dakika. Yok, olmuyor. Hmm. Arkadaşlar bir dakika videoyu durduracağım ve tekrardan geri açacağım. Arkadaşlar kupama e, en çok kupa kastığım e, şey sayıya baktım. E, sadece hmm, hesaplarsak yedi kupa tek düşmüşüz. Dur şu yedi, o yedi kupayı da alalım ve bu videoyu burada bitirelim. Bari karımız olsun bu videodan. Ha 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 ha. İsme bak. Bak bak. Şurada bir can tazeleyelim. Oyundan mı çıktı? Yok, çıkmamış. Çıksa ne kadar güzel olurdu. Beleş yük alırdık. Enayi Brock. Hayır. Hayır, hayır. Yok. Olmuyor. Arkadaşlar. Dur. Arkadaşlar bu videoyu beğen, inşallah beğendiğinizi umuyorum. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.